Şeye devam. Şimdi bir de e, potansiyellerimizden yay potansiyel enerjisi hakkında biraz yapacağız. Bilgi vereceğiz. Şimdi yay dediğimizde ister çekerek ister üzerine basarak aslında e, e, uyguladığımız kuvvet bıraktığımızda ne yapıyor? Yeniden bize dönüyor. Buradaki yayda mesela örneğin şurada bir tane cisim asılmış elli gram. İşte bir, bir miktar uzamış. Efendim yüz gram asıldığında onun iki katı. Efendim iki yüz gram olduğunda o her bir bizim ağırlığı artırdığımızda kuvvetin etkilemesiyle beraber uzaması artıyor tabii ki. Mesela birinciye şuradan hemen kalemi alsam elli gramda beş ise dikkat ederseniz olmuş özür on sa yüz gramdaki katı, evet yirmi. Efendim iki yüz gramda katlı olarak devam ediyor. Şimdi buradan e, ne şeyimiz var bizim? Yaylarda Hooke kanunu diye bir yapımız var. Yani kuvvet ne kadar uygularsak uzamada o kadar olur. Dolayısıyla oradan şu eğim, dikkat ederseniz kuvvetin x'e oranı. Bu bir sabit. İşte şu K sabiti bizim yayımızın sabiti. Nasıl? Bu kalınlığına göre değişiyor, yapıldığı malzemeye göre değişiyor, boyuna göre değişiyor. Ve buradan F yay, yani ne kadar biz yaya kuvvet uygularsak K çarpı X kadarlık bir şu üçlüyü ele alsak F eşittir K çarpı X. Hatta burada şeyi de, de karşılaşabilirsiniz. Önünde bir eksi işaretiyle de karşılaşabilirsiniz. Bu eksiliğin anlamı ne? Biz yayı ne tarafa çekersek kendisi bir tepki gösteriyor. Yani tersi denge durumuna gelmek için buna geri çağırıcı kuvvet adı verilir. Ve dolayısıyla yani biz ne kadar kuvvet, ne kadar ekmek, o kadar köfte hesabı, yay bozulana kadar bu geçerlidir. Buna ne demiştik? Hooke kanunu. Şimdi işte şuradaki alan vesaireden kısacası buradaki kuvvet, F kuvvet uyguladım. X kadar uzadı. Ve şu alan aynı zamanda yayın üzerine yapılan işi verir. Şuradan F çarpı X alana baktığımızda böyle iki olduğundan e, buradaki şeyin yerine de <clears throat> F'in yerine de K çarpı X'i koyarsak, bakın işimiz neydi? E, şuradan hemen kalem alayım. Şuradan baktığımızda e, yaptığımız iş neydi? Şu.
Alan olarak baksam F çarpı X üçgen alan olduğu için bölü iki. Burada F'in yerine de neyi koysam K çarpı X'i koyunca yani çok uzatmaya gerek yok. Kısacası bizim yayda depolanan potansiyel enerji, yay potansiyel enerji olarak adlandırılır. Adlandırılır. bir bölü iki K X karedir. Şimdi buradaki ne demiştik? Şunun ismi Hooke kanunu. Öyle de karşılaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Yani kısacası yayda depolanan enerjimiz bir bölü iki e, K, K X kare. E peki şimdi hemen onları şöyle al, detaylandırsam. K burada yay sabiti. X ne? Biz kuvvet uyguladığımızda uzama miktarı. Dolayısıyla uzama miktarı ve yayın e, sabit şeyiyle e, yay sabitiyle orantılı olarak ne yapıyoruz? Bir enerji depolayabiliyoruz. Çekiyorsak bıraktığımızda geri gider. Üzerine basarsak bıraktığımızda tersi kuvvetimizin tersi yönde bir şey hareket yapar ve biz buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz yaydaki. Pekala. Biraz önce söylediklerimizi toparlarsak e, işte ne demiştik buna? Hooke yasası demiştik. E, K çarpı X'tir. Evet. Buradaki X e, önündeki eksi de e, ne demiştik? Geri çağırıcı kuvvet anlamındadır. Yoksa sayısal büyüklük anlamında değil. Dikkat! Yaylardaki uzama ya da sıkışma miktarı yayın serbest durumdaki halinden hesaplanır. Bunu da unutmuyoruz. Biraz önce söylemiştik. Yine Hooke yasasında kuvvet, uzama miktarı. İşte şu eğri de bize neyi verir? K'yı verir. Örnek mesela bir tane yayı biz eğer denge durumu bakın sıfır, x kadar sıkıştırırsak ona bir bölü iki k x kadar ne, ne yapıyoruz? Enerji depoluyoruz. Bu ne ile ilgili? Bir K sabitimizle bir de uzama miktarımızla ilgili o kadar jüllük enerji de, de depoluyoruz. Yaylar hakkında küçük bir hemen şey açıklamaya gene ihtiyaç var. Biz yayı çekersek, mesela iki yönünde çekersek kesinlikle bir yönünde geri çağırıcı kuvvet olur. Tersi iki yönde bastırırsak bir yönünde ne yapar? Kendisi de bir geri çağırıcı kuvvet uygulayacaktır demiştik. Yine nereden geldiğini biraz önce göstermiştik. Çok önemli değil. Sonuçta şuna da dikkat. Esneklik potansiyel enerji olarak adlandırdık. Joule, evet. K, Newton bölü metre yay sabiti, uzama miktarı da metre olarak alınacak. Bunlara dikkat ediyoruz.
Bir küçük bir ek daha yapalım. Aynı, aynı yay, örneğin bütün özellikler değiştirilmeden boyu yarısına uzanır, yarısı kadar yapılırsa kesinlikle bu sefer ne olur? Yayın sabiti iki kat olur. Bunlara da dikkat. Yani yapıldığı maddeye bağlı. Uzunluk ve sıcaklık etkiler ama biz onları uzunluğu falan şey yapmıyoruz. Ee, sert yayların yay sabiti büyük. Yay bölünürse küçük yayların yay sabiti daha büyük olur. Doğru. Yay kalınlaştıkça yay sabiti büyük. dörde bölersem bu dört K olur. Yani şunu L boyundakini dörde bölersem her birininki bu sefer bölüm miktarı kadar ne yapacak? Artacak. Buna da dikkat. Daha örneklerini yapacağız ama şöyle hemen bir tane bir model. Şunu da şöyle bir siyah rengi alayım. Mesela şurada baktığımda ne demiştik? Yay için uyguladığım kuvvet kadar ne olacak? F eşittir yayın özelliğine bağlı. Ee, o uyguladığım kuvvet ve yayın özelliğine bağlı. X kadar uzar ya da e, sıkışır. Şimdi burada bize bakın ne vermiş? iki K ve K olarak yayın sabitlerini vermiş. Aynı zamanda M ve üç M kütleli cisimler asıldığında yaylardaki depolanan enerji. O oranı soruyor. Şimdi yaydaki depolanan enerji deyince hemen şunu alalım. bir bölü iki diyeceğiz. K diyeceğiz. X kare. Bunu birinci yay içinde, ikinci yay içinde ne yapacağız? Ee, şey yapacağız, değerlendireceğiz. Yani e, X ve E, Y dediği o. Şimdi ilk benim görmem gereken şu. Şunu hatta kırmızıyla yazayım. Şimdi bu yaya ne kadar kuvvet uygulanmış? Hemen ona bakıyorum X yayına. Eğer şuna M G dersem ya da G bir dersem şu üç M G üç M olduğu için üç M G. Dolayısıyla uygulanan birinci e, X'e uygulanan kuvvet ne? M G. O zaman hemen bir ilişki kuracağım. E, F bir için diyeceğim. F bir eşittir diyorum. E, uygulanan şeyi K'ya, iki K'ya diyeceğim. Ne kadar uzadı? X bir diyeceğim. F bir için hemen bakıyorum. M G, bunlar arasında bir ilişki kurabilirim. iki K'ya, evet, X biri yalnız bıraktığımda ne kadar uzar? O uzamayı da getirip şurada yerine koyup ilişkiyi göreceğim. Şuradan aldığımda X bir dediğimde ne oldu? Şunu aşağı getirdim. M G bölü iki K. M G bölü iki K. Öylece bırakıyorum. Kim bu? X birdeki uzama miktarı. X ikiye baktığımda aynı şekilde ikinci şeyden de onu bulabilirim. Hemen yerine F çarpı K X'ten uzama miktarını bunun için yazıyorum. üç M G üçüncü şey, ikinci sistem için Y'ye yani. K ne kadar? bir K. E, uzama miktarına baktığımda buna da X iki dedim. X ikiyi yalnız bıraktığımda üç M G bölü dikkat ederseniz K oldu. Bu ne oldu? X iki. Şimdi ne yapacağım ben? Bunu bir kat oranla yapabilirim.
X'ler yerine bunları da koyabilirim. Oranlarım çok önemli değil. Benden istediğine X'in enerjisi. Neyi koyacağım? bir bölü iki K X kareye. bir bölü iki yazdım. K ne kadardı birincinin? iki K. Evet. Sonra ne oldu? Uzama miktarını yazıyorum. M G bölü iki K. M G bölü iki K'nın neyi? Karesi. Hiç uğraşmıyorum çünkü bunları aç kapa değerlendirmeye gerek yok. Kareleri alınca birbirini götürecek. İkinciye baktığımda Y için bir bölü iki yazıyorum yine. Yay sabitimle bir K. E, uzama miktarına bakıyorum. üç M G evet bölü K. Bunun karesi. Ne yapacağım? Hatta siyah yazayım bunu da. Hiç karışmasın diye. Hemen oranladığım zaman şu enerji oranları çıkacak. bir bölü iki gitti, bir bölü iki gitti, K gitti, K gitti. Şunların hemen karelerini alıp yerlerine yazarsam, dikkat ederseniz şuradaki M G kare üstteki ne oldu? Şurada bir iki kalmıştı. Onu unutmuyorum. Altta ne kaldı? dört K kare bölü. İkinci duruma bakıyorum. Şurada hiçbir şey yok. M G üç M G olduğu için dokuz M G kare, evet, bölü K kare. İşte şu matematiksel işlemi yapacağım. Şimdi kırmızıyı seçip bunları gönderebilirim. M gitti, M gitti. E, şu M G'nin karesi anlamında olacak tabii ki, pardon. E, şu gitti, şu gitti, kareleri gitti. Bakın K kare gitti, K kare gitti ve yukarıda kalana bakın. iki bölü dört, bir bölü iki. Ne oldu sonra? Şuradaki şeye baktığım zaman dokuz, onu da ters çevireyim çarpıyorum. Hiç uğraşmıyorum. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Aa, bir baktım ki bir bölü on sekiz oranında bir neye ulaşıyorum? Enerji oranlarına, yay potansiyel enerjisine ulaşıyorum. Pekala. Şimdi mekanik enerjiden başladık ve devam ediyoruz. Şimdi mekanik enerjinin korunumu, enerjinin korunumu diye bir yasa var. Yani ne olacak? Bir sistemdeki enerji eğer bir sürtünmede bir başka yerde kaybolmuyorsa kesinlikle ne olacak? Baştaki enerji sondakine eşittir. Örneğin yukarıda tutulan bir cisim ne kadar enerjiye sahip? Bu bir potansiyele sahip. Hızı sıfır olduğu için yalnızca potansiyel, yani M G H, H bir olduğu için M G H bir diyorum. Hızı sıfır olduğundan kinetiği yok. Ama mekanik enerji kinetik artı potansiyeldi. Yani kinetiği sıfır olduğundan buradaki enerjisi M G H bir, yani potansiyel. Şimdi ne yapacak? Aşağı doğru indikçe dikkat ederseniz potansiyeli yükseklikten dolayı azalacak. İşte bu azaldığı kadar bu Aynı zamanda da hızlandığı için ne olacak? Kinetik enerjiye dönüşecek. Yani kısacası herhangi bir noktaya geldiğinde bakın bu azalma, yükseklikte azalma her ne kadarsa burada kaç jüllük enerji varsa bu neye dönüşüyor? Kinetiğe. Yani kinetik ve sürekli potansiyel arasında bir değişim, birbirine dönüşüm söz konusu. Şimdi ikinci durumda M G H iki tabii birinci durumdan daha küçük ve şunun toplamı bu baştaki enerji eşit. Yani kısacası sonra aşağı indiğinde yine mekanik enerjide bir kayıp söz konusu değil. Şimdi şuraya bir bakın en alt, en alta ve buradaki potansiyel sıfır olduğu için bütün enerji kinetik enerji. Yani şurada potansiyel yükseklik sıfır olduğu için sıfır ve bütün mekanik enerji. Yani kısacası buradaki mekanik enerji her neyse her noktada bir yerden bir yere hareket ederken birbirine dönüşüyor. Yani şuradaki potansiyel başta şuradaki kinetiğe dönüşüyor. Bunlarla çok ilgileneceğiz. Hemen devam edelim. Mesela şurada bakın bir yükseklik var. Şuradaki kinetik enerji ve potansiyel enerji dikkat ederseniz butonların doluluğu ve toplamın değişmediği, değişmediğini göreceğiz. Ne için? Mekanik enerji korunduğu için, sürtünme falan olmadığında. Dikkat, bir potansiyel gittikçe kinetiği artıyor. En altta hepsi kinetik, potansiyel sıfır. Sonra yukarı çıktıkça ne oluyor? Bu sefer potansiyel artıyor. Bir noktaya kadar gidecek ve duracak. Şimdi işte burada hem kinetik hem potansiyelin toplamı şurada hepsi kinetik olmuştu. Bu kinetik bu sefer yükseğe çıktıkça ne oldu? Hepsi potansiyele dönüştü. Ama toplam mekanik enerjim dikkat hep sabit. Yani çocuğun mekanik enerjisi korunuyor. Niye? Sürtünme olmadığı zaman. İşte belirli bir yükseklik bir hızla da başladığı için ikisinin toplamı sonuçta burada potansiyele dönüşüyor. Benzer şekilde dikkat, kinetik artıyor, potansiyel azalıyor ama mekaniğim hep sabit. İkisinin toplamı. Yani birbirine dönüşüyor. Kısacası ilk durumdaki ve son durumdaki kesinlikle enerjiler eşit. Burada ne oluyor? Bakın buradan yukarıdan belirli bir yükseklikte olduğu için potansiyel hareket olmadığı için sonra bunun hepsi hızlanarak mekaniğe dönüşüyor. Yani kinetiğe. Sonra gene yükseklik kinetik biraz azalacak, potansiyel artacak ve falan. Bütün hareketi boyunca bu birbirine dönüşüm gerçekleşecek. Biraz dikkatli bakarsanız şu sütunlara bakın. Sonra yukarı çıktıkça potansiyel artıyor. Sonra azalıp yine kinetik. Yani şuradaki durumlara baktığımızda hep kinetikle potansiyelin birbirine dönüşüm var. Ama ne sabit? Dikkat, mekanik enerjimiz sabit.
Bunu da böyle söyleyebiliriz. Yani baştaki neyse sonraki durumlarda birbirine eşit. Şimdi bu sarkaç türü işlerde de e, yine bakın şu kinetik ve potansiyel enerjinin şeylerine, sütunlarına bir bakın. Belirli bir yükseklikte olduğu için potansiyele sahip. Kutu dolu. Daha sonra bakın kutu gittikçe azalıyor. Şu alt seviye dikkat, ipin şeyi oldu. Şurası işte artık yeri değil, bu ip boyundakidir. Yani çıkabileceği uzanım burası yer seviyesi gibi kabul edilebilir. Buradaki bütün enerjisi potansiyeli sıfır ve kinetiktir. Bunlar örneklerini yaptıkça göreceğiz. Yukarı çıktıkça potansiyel artar, aşağı doğru indikçe kinetiği artar, potansiyeli azalır. Yani sarkaçın, buna sarkaç deniyor, basit sarkaç. Yani ilk durumdaki ve son durumdaki şuradaki durum hepsi değişken şu noktada birbirine dönüşüyor. Şimdi geldik bir de sürtünmeyi ekleyelim bunun üzerine. Şimdi sürtünme ne olacak, ne oluyor? Bir kere ısıya, sese dönüşüyor. Yani enerji kayboluyor. Şu dört sütuna dikkat ederseniz, şuradaki yukarıda, şuradaki sürtünmede yapılan işi temsil edecek. Bakın şurada ilk dururken hep potansiyel var. Hareket ettikçe ne yapacak? Kinetiğe dönüşecek. En aşağı indiğinde hepsi kinetik. Şuraya girdikte ama mekanik enerjisi hep aynı. Birbirine dönüşecek miktarı. Mekanik enerji sabit. Ama sürtünmeye girdiği zaman artık bu enerjisini sürtünmede kaybedecek ve en son durduğunda bakacağız ki toplam mekanik enerji kaybolmuş, hepsi sürtünmeye harcanmış. Bir şöyle dikkatli izlerseniz kinetik artıyor, potansiyel azalıyor ama dönüşüm yani toplamı sabit. Şimdi sürtünmeye girdi. Evet, burada ısı olarak, ses olarak ne yapıyor? Hem hızı azalıyor hem de toplam mekanik enerjisinin hepsi burada durdu. Neye dönüştü? Ee, sürtünmede kayboldu. Yani kısacası mekanik enerjimiz sürtünmede kayboldu. Bu da bunun bir benzeri, gerek yok. Şimdi buradaki durumlara bir bakalım. Bakın yay potansiyeli var. Yayı biraz sıkıştırdık ve potansiyel depoladık. Dolayısıyla da enerji dönüşümlerini inceleyeceğiz. Buradaki ilk baştaki bütün enerji yayı sıkıştırdık, potansiyel. Sonra ne yapıyor? Dikkat ederseniz şekle bakarsanız şurada bir sürtünme var. Sürtünmede harcıyor. Bir H yüksekliğine çıkıyor. Potansiyel oluyor. Bir de hızı var hala. O zaman kinetiği de var. Yani kısacası ilk durumda yay potansiyelinden bir bölü iki K X kare. Sonra ne oldu? Bir yükseklik var M G H. Sürtünmede biraz harcadı. F sürtünme çarpı X sürtünmede yapılan iş. Ve şurada da hızı olduğu için e, kinetik enerjisinin olduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Bunlarla ilgili bir iki durumu daha göstereceğim.
Burada da dikkat ederseniz ilk başta duruyor. F çarpı X, yani F kuvveti uygulanıp X kadar yol aldırıyor. Ne oluyor? Sisteme iş yapılıyor. İş yapılınca bir enerji kazanıyor. Ve burada bir bakalım hemen sürtünme ortamında gözükmüyor. Dolayısıyla ne oldu? Buradaki e, yapılan işle sisteme kazandırılan kinetik enerji, mekanik enerji buradan ne yapıyor? Bakın bir yukarı kadar çıkartıyor. Artı bir de hızı var. İlk durumdaki ve son durumdakilere lütfen biraz dikkat. Yapılan işten dolayı sisteme kazandırılan mekanik enerji bir yükseklik potansiyel artı şuradaki hızından dolayı da kinetik enerjiye sahip. Bir başka durum, burada ilk hızı var. Yine F kuvveti e, uygulanmış, X yapılmış. Bunun bir kinetiği var, artı işten dolayı bir enerji var. Evet. Sonra ne yapmış? Sisteme bakarsak H'a çıkmış. K'yı sıkıştırmış dikkat ederseniz e, ve hızından dolayı kinetik enerjisi. Dikkat. Ne yapılıyor? Buraya yükleniyor. Onun hemen dönüşümünü yazarsak ilk durumda bakın F çarpı X kadarlık iş yaptık. Zaten iş enerji değişimini eşitti. İlk hızın e, ilk bir ve sıfır hızı olduğu için kinetik enerjisi var, eşittir. Şimdi ne oldu? Yayı sıkıştırdı. E, aynı zamanda yüksek, belirli bir yüksekliğe çıkardı potansiyel ve bir kinetik enerjiye dönüştü. Mesela buradaki enerji dönüşümü. Gene bakıyoruz. İlk başta niye var? Hızı sıfır. Ha, demek ki kinetiği yok. Burada bir potansiyele sahip. Şimdi potansiyele sahip şurada K e, sıfırdan farklı, yani sürtünme var. Burada biraz kaybediyor. Evet. Daha sonra yine H ikiye çıkıyor. Evet. Ve bir kinetiği var. Diyeceğiz ki o zaman M G H bir toplam burada e, potansiyel enerjisi hem burada bir işe harcanıyor sürtünmede. Bunları ilk durum ve son durum olarak değerlendiriyoruz. Dikkat! Bütün enerjisi baştaki. Baştaki enerjinin hepsi diğer durum eşit. Sürtünmede evet yapılan iş H iki yüksekliğine çıkıyor. Bir de neyi var? Kinetik enerjisi var diyoruz. Evet, şimdi bu enerjiyle ilgili yay potansiyel, kinetik potansiyel, bunların hepsini değerlendirdik, yükseklik potansiyel. Şimdi çok fazla uzun olmasın diye örnek çözmeyeceğim. Bundan sonra bir de soru çözümü yükleyeceğim. Enerjideki değişimler ve enerji durumları, bizi ilgilendiren durumlar bunlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.